Merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber ve iki tane 2018 %100 futbol, bir tane de 2019 %100 futbol göstereceğim. Hadi başlayalım. Ben ama bunun için bir dakika şeyi sabitlemem lazım. Görünüyor mudur? Bir dakika ona bakma. Böyle yaptım bilerek, tamam. Şunları hemen bir lastiğinden çıkaracağım da göstereyim. Tamam. Tamam. Şimdi hemen başlıyoruz. Hangisi? 2018'den başlayacağım ya. Ronaldo arkadaşlar zaten burada. Sonra David De Gea var. De Gea. Rakitic. Dybala bu arada arkadaşlar arkası böyle, onu söyleyeyim. 452'den 480'e kadar biriktir. 481'den 500'e kadar biriktir. 501'den 520'ye kadar biriktir. 521'den de 527'ye kadar biriktir. Drone kazanır. Bakın, şu an bakabilirsiniz. Gördünüz herhalde. Bu arada arkada Ronaldo var da ben Ronaldo'yu direkt nasıl aldım bunu? Burada Paulo Dybala var ama burada sadece Dybala olarak göstermişler. Şu an bu. Bu arada ben yatağındayım şu an. Başka video çekecek yer bulamadım. Burada Demba Ba. Göztepe'li. Bu özel karta benziyor farkındaysanız. Mehmet Ekici ama özel, çok özel bir karta benziyormuş farkındaysanız. Bunu da koydum. Bu ne? Neydi lan bunun adı? Diziko. Hatırlamadım bunu. İdin bir şeydi ama hatırlamadım. İdin Diziko ama söyleyeyim. Fellaini. Chamberlain. Bu arada arkadaşlar ben neden gitti en son video çekmedim onu söyleyeyim. Çünkü arkadaşlar video çekiyorum ama artık çok sıkıldım. 23.000'e 24.000'e falan yakın olayım arkadaşlar. Ya da yani bir zaman işte kitle videosu çekeceğim tamam ama o anı yakalamak çok uzun sürüyor. Hemen. Adebayor. Bu arada ben arkadaşlar Robux aldığım zaman size nasıl karakter yaptığımı da göstereceğim. Onu söyleyeyim. Game Pass'leri falan da zaten Robux alıyoruz. Şunu bir yapayım tamam.
Alvaro Negredo. Ben Fenerbahçe'yi tuttuğumdan dolayı tabii böyle oldum herhalde. Tolgay Arslan. Bir kez ne olmuş? Ben bunları açarken 5 tane rakip çıkmıştı ya. Başkasına. Çok çıkıyorum. Dumogol Vida. Hep el değiştiriyorum farkındayım. Wingerlow. Evet doğru arkadaşlar. Ve Beto. Yani bunları zaten videodan sonra çok. Zaten en sevdiğim futbolcu olduğu için Mesut Özil'i yerine koydum. Ben emin olabilirsiniz. Mesut Özil. Tamam. Farklı bir şekilde Mesut Özil ve Cristiano Ronaldo. Griezmann. Aa doğru. Şey yapmayı unuttum. Tamam. Mesut Özil. Mesut Özil. Griezmann. 528'den 550'ye kadar, 551'den 570'e kadar, 571'den 580'e kadar, 581'den de 603'e kadarmış arkadaşlar. Griezmann. Şurada numara. Numara burada 596 diye. Unuttum Ronaldo'yu. Zaten şu sağ kısımda şöyle olsa bile gösterebilirim herhalde. Defans 89. 100 milyon, yani 100 milyon euro fiyatını zaten şu anda öyle herhalde. Ve 99 atı. Bu arada arkadaşlar ben size şimdi şeyi tanıtmıştım ya. O zamanlar arkadaşlar benim çok azaldı herhalde. Euro 2020'yi tanıttığım zaman belki daha sonra bir daha tanıtabilirim. Sonra bir daha gösterebilirim. Edinson Cavani. Çıldırmış Cavani. Ve Muslera. Hazard Muslera'nın şeyini koymuş Moha. Mandzukic. Lo, bu baktı, lo, bak sus sus. Kızma Mandzukic. Gol attım gol. Ne oldu, gol attım gol attım gol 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 gol. Ambulans geçti. <laughs> Ve burada Isco din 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 topu sürüyor Isco. Isco gidiyor Isco ve gol. Gol attı Isco. Öldü. Burada da Isco'yu bıraktıktan sonra ve Marco Reus. Yani Marco Reus. <laughs> Reus Marco Reus yani. Aaron Ramsey.
Bakın şimdi. Şey sivil oynuyor. Alexander kestik. Alexander Lacazette. Lacazette diyor bunu. Mariano. Yırtık. Yırtık çıkmış. Yırtılmış. Skrtel. Videoyu beğendiğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olun. Hoşçakalın ve bay bay.